İyi haberlerimiz var. Ödüller çekilişi zamanı. Yeteneklerini diğerlerinden daha iyi gösteren birisi onları alacak. Kahramanlarımıza bol şans dileriz. Zor sınavlardan geçmeleri gerekiyor. Bu sefer kazanana hangi ödülü versem? Biliyorum. Eminim hepiniz buna bayılacaksınız. Herkes küçük yumuşacık bir arkadaş edinmek istiyor değil mi? Ne kadar tatlı olduğuna baksanıza. Bu yavru kedi çok tatlı. Bebeğim, yakında sana bir sahip bulacağız. Bu yavru kedi benim olmalı. Bakalım Lili ne kadar iyi idare edeceksin. Zaman başladı. Herkese bol şans. Biz ise şimdilik bekleyeceğiz. Hadi gidelim. Kaybedecek bir dakikam bile yok. Sanırım temel olarak turuncu bir renk almalıyız. Harika. Henüz bitirmedim ama şimdiden çok benziyor. Kulaklarını ekleyeceğim. Bu çok önemli ve tabii ki kuyruğunu. Ne kadar uzun olduğuna baksanıza. Kedicik sen kesinlikle benim olacaksın. Oh hayır, lanet olsun. Çizimime kirli su döktüm. Şimdi mahvoldu. Kazanamayacağım mı? Dur, bir çıkış yolu var. Ne yapacağımı biliyorum. Artık kağıt yoksa doğrudan yüzüme çizeceğim.
What?
Kendini kedi mi sanıyor? Benzemiyor hiç. Bu sizin kararınız değil. Zavallı çizimlerinizle dikkatli olun. Sonunda acele etmemeli. İşim en iyisi olacak. Bir sır biliyorum. Bakın mükemmel bir yüz ortaya çıktı. Geriye kalan tek şey gövdeyi bitirmek ve çizim hazır. Bence bu çok hoş görünüyor. Sadece işi mükemmelleştirmek için detayları eklemeliyim. Ne kadar emin fırça darbeleri. Ben sadece çok iyiyim. Vay canına Kate, beni çok şaşırttın. Bu gerçekten fena değil. Ama vaktinden önce pes etmeyeceğim. Daha iyisini yapacağım. Her kedinin bir balığa ihtiyacı var. Eminim onu seçecek. Kopyasını değil. Neyse ki balık benim için mükemmel çıkıyor. Bunu direnmek imkansız. Sadece sırrımı kimseye söylemeyin. Vay be, zaman dolmuş. Ne yaptığınızı görmenin zamanı geldi. Umarım bizi hayal kırıklığına uğratmayacaksınız. İşim tamamen hazır. Ona tüm ruhumu verdim. Güzel mi?
Hmm.
Bunun kötü olmadığını düşünüyoruz ama görevle biraz uyuşmuyor. Görev mi? Bunu duymadım öyle. Lili, bu hiç gerekli değil. Kate, geriye sadece sen kaldın. Umarım çizimimi beğenirsiniz. O evet, o çok tatlı. Tıpkı bizim yavrumuz gibi. Yaşasın, kedi benim. Bebeğim, sorun ne? Bu işi sevmedin mi? Ne seçeceğini biliyorum.
Anladım. Lili'nin çizimini beğendin. Yaşasın. Zafer'in benim peşimde olacağını hiç şüphem yoktu. Seni sahibine teslim etme zamanı. Merhaba, kesinlikle arkadaş olacağız. Kediyi benim almadığım için çok üzgünüm. Biz onunla birbirimiz içiniz. Ama istersen onu tutabilirsin Kate. Çok teşekkürler Lily. Aa, balıkları tamamen unutmuşum. Birinin yemek yeme zamanı. İyi fikir. Ye balığı bebeğim. Hoşuna gitti. Bu çok tatlı. Merhaba. Hangi ödül bizi bekliyor? Biraz düşünmeme izin verin. Bir fikrim var. Size bir peri masalı vermek istiyorum. Beğendiniz mi? Bu gerçek bir tek boynuzlu at. O sihirli. Hiç tek boynuzlu at görmemiştim. Vay be. Çocuklar sanırım hayal kurmaya erken başladınız. Başlamak için çizim yapmalısınız. Zaman başladı. Bella haklı. Hayallerimizi sonraya bırakalım. Şimdi ise işe koyulalım. Konturu yapacağım. Bu temellerin temeli. Ama pek işe yaramıyor gibi. Ancak tek boynuzlu atların neye benzeyeni kim biliyor ki? Sanırım böyle de olur. Ama bu çizimle zaferi unutabilirsin. Herkes tek boynuzlu atların neye benzediğini biliyor. Sen bir zürafa çiziyorsun. Öyle olsun. İdealimi görmek için bakabilirsin. Şu kasaları görüyor musun? Benim tek boynuzlu atım sağlam biri. Zak, beni bir tek düşünceye yönlendirdin. Ya popiti alsam boynuzlu at kafasında. Bence bu harika bir başlangıç. Sonra da işimi aklımın başından çıkacak. Sadece biraz sinirlerimi rahatlatacağım. Tamam, bu kadar yeter. Şimdiden çok zaman kaybettim. İşe başlama zamanı. Harika. Çok dikkatli oldu. Ayrıntılara girelim mi? Yere çizelim. Süper. Mükemmel yatıyor. Şimdi biraz parlak ekleyelim. Bitirme zamanı geldi. Zaman doldu. Vay canına, ne kadar hızlı, hazır değildim. Rahatlayabilirsin Emma. Şimdi yine ben kazanacağım. Bu kesinlikle tek boynuzlu at değil. Bence birebir. Bu tek boynuzlu atları nereden gördün? Zak ama Lily de gerçekten evli görünüyor. Harika, öyleyse ben kazandım. Tek boynuzlu atım nerede? Kostümün ne kadar havalı olduğuna baksana. Tek boynuzlu atmaya binmeye hazırım. Bence buna gerek yok. Senin için çok küçük. Bu sadece yumuşak bir oyuncak. Peki neden bu kadar uğraştım ya?
Yeni bir ödül bekliyoruz. Biraz sabırlı olun. Şimdi her şey yoluna girecek. Evet buldum. Bu sefer kazanan bir popet alacak. Bakın ne kadar büyük. Harika. Bunun için kendimle savaşardım ama bu kurallara aykırı. En azından biraz oynamak için zamanım olması iyi bir şey. Bu çok rahatlatıcı. Kızlar çizebilirsiniz. Aa, zamanı kurmayı tamamen unutmuşum. Saati çevirip devam edeceğim. Size bol şans. Acele etmeliyim. Hayır, acele etsek iyi olur. Andy oyuncağı delikleyecek, sürtecek. Popet'in bir kopyasını nasıl yapacağımı biliyorum. Kimse böyle bir şey kesinlikle düşünmeyecek. Kalp şeklinde temel var ve kolay olacak. Sadece farklı renkler uygulayacağım. Biraz özensiz görünüyor. Kesinlikle daha iyisini yapacağım. Önce boyayı kağıda bırakmam gerekiyor. Bu hiç de zor değil. Şimdi boyaları parmaklarımla iyice bir dağıtacağım. Tanrım çok heyecan verici, duramıyorum. Sanırım işimi dikkatsiz olduğunu mu söylemişti? Bence seninki daha da kötü görünüyor. Mary haklı, bu sadece bir çeşit pislik. İşte benim çizimim de orijinaline hiç benzemiyor. Acilen düzeltmemiz gerekiyor. Tamamen unutmuşum. Bende bir popet şeklinde bir broş var. <laughs> Bu harika bir temel olacak. Harika. Sadece mükemmel. Boyutu bile tam olarak aynı. Çok az şey kaldı. Sadece çizeceğim. Hepsi bu. Ne kadar akıllıyım. En azından zekamdan dolayı ödülü ben almalıyım. Süper. Artık temele ihtiyacım yok. Kendi yeteneğimi göstermem zamanı geldi. Bence bu zor olmayacak. Çünkü en azından bende bol bol var. Ne? Zaman doldu mu? Nasıl hızlı ya? Gong çalma zamanı. Her şey hazır. İşime yaratıcı karışıklık adını verdim. Dürüst olmak gerekirse bu sıradan bir leke korkunç. Katılıyorum, benim sahip olduğum şey değil. Sonuçlara acele etmeyin. Önce benim işime bakın. Mary ve Lily ikiniz de beni memnun ettiniz. Ama yine de Lily'nin işi biraz daha iyi. Yine de hayır, Mary kazandı. Nasıl yani? Kazananı değiştiremezsiniz. Tamam, Lily kazandı. Durun, yanlış söyledim, Mary diyecektim. Sanırım ikisi de zafere layık olduklarında seçim yapmak ne kadar zor. Sadece popeti atacağım. Hayal yapma Mary. Popet benim. Her neyse öyle değil. Ben de onu hak ettim. Bana ver. Ne kadar heyecan verici. Devam edin. Yardım edin. Benim popet. Bence kimse bize bakmıyor.
Hey! Merhaba. Hadi hadi başaracaksın. Örümcek adam oyunu çok ilginç. Tamam, bundan bıktım. Şimdi görecek. Ne yapıyorsunuz? Sadece ödülünüzü işe yarayıp yaramadığını kontrol ediyordum. Hadi şimdi çizin. Ben ise oynuyorum. Ne şans ama konsol benim olacak. Sonucu acele etme Kate. Mükemmel çiziyorum. Başlangıç yapıldı. İlk dokunuşlar var. Devam ediyoruz. Şimdi size yetişeceğim. Oh hayır. Her şeyi mahvettim. Bu sayfayı atmamız gerekecek. Of, işte şimdi nerede çizeceğim? Tabii ya. Defter kağıdını alabilirim. Karelerle çizmek çok daha kolay. Haklıyım. Gayet iyiyim. Neredeyse hazır. Dürüst olmak gerekirse bu pek iyi görünmüyor. Henüz renk eklemedim. Bakalım Lili'nin elinde ne varmış. Vay canına, bu gerçekten harika. Çizimimi daha da iyi hale getirmek için elimden gelen en iyisini yapmam gerekiyor. Neredeyse mükemmel. Renk eklemek kaldı. Mavi renk bayağı iyi uyuyor. Sanırım bu Lili'nin resmini mahvetmek için bir şans.
Aha.
Bunu kaçırmamalıyım. Şık şapkamı mahvettiniz. Ne kadar kötü oldu. Pekala, zamanınız doldu. Resimleri gösterin. Hazırız. Şimdi nasıl buldunuz? Muhteşem değil mi? Ben de çok uğraştım. Harika değil mi? Hiçbir resim benimki gibi olamaz. Resimlerinizi daha yakından incelemeye karar verdim. Ve aynı zamanda bana boyayı kimin döktüğünü de bulmaya karar verdim. Evet Lily, bu sen misin? İtiraf et. Anlaşıldı. Görünüşe göre bu sizin Kate'le olan işbirliğiniz. Vay canına, bu da ne? Saçım. Görünüşe göre artık rakiplerim yok. Bu harika. Bu sefer sen kazandın Mary. Tebrikler. Her şeyi temizleyeceğiz. Bu senin hak ettiğin ödül Mary. Hadi birlikte oynayalım. Düşündüğünden bile daha havalı. Vay canına, çok gerçekçi. Keşke bize biraz su verselerdiler. Bu turda bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Özel bir şey. Bakın. Biraz el hareketi ve bu masa örtüsü altında ödülünüz görünecek. Bunu görmeye hazır olun. Gerçek altın. Olamaz. Burada bir servet var. Acele etme Mary. Henüz kazanmadın. Bu külçeler çok ağır. Bir tane bile kaldıramam. Pekala. Resim zamanı. Başlayın.
Here we go! Hazırız. Fırçalar havaya ve gidelim. Acaba bütün bu altınları ben alırsam ne olacak? Sanırım sabahtan akşama kadar altının içinde yüzeceğim. İstediğim her şeyi alabilirim. Temel hazır. Daha fazla gölge eklememiz gerekiyor. Peki ya Mary'e ne oldu? Tuhaf, hala hiçbir şey çizmemiş. Pekala, ben daha iyiyim. Ama Lily yine beni tedirgin ediyor. Hmm, ne yapsam? Buldum. Dostum, umarım bana yardım edebilirsin. Buraya gel. Kafamda ne var? Hamam böceği nereden geldi? Sanırım artık sarı boyaya ihtiyacın olmayacak. Ay, onu düşüreceksin. Buraya gel bebeğim. Onu oldun. Çok teşekkürler. Resim yapmaya devam edeceğim. Sarı boyam nereye kayboldu? Neyse, sorun değil. Turuncu boyam var. Oldukça iyi görünüyor. Yüz karasısın, bu ne ya? Hiç altına benzemiyor ama bende öyle değil. Birebir resmen. Daha fazla gölge eklememiz gerekiyor. Altın, bu benim altınım. Zaman tükeniyor. Tamam, herkes fırçaları masaya koysun. Oh hayır, sanırım hayallere kapıldım. Sayfam boş. Üzgünüm, çok rahatsız edici oldu. Sarı boyam yoktu ama denedim. Saçmalık, hiç külçe gibi görünmüyor. Ama Kate de mükemmel oldu. Takdir edeceğinizi biliyordum. Sen çok iyisin. Teşekkürler. Davul sesi. Altın külçeler senin. Ama nerede onlar? Nereye gittiler? Üzerime uçuyorlar. Yardım edin. Görünüşe göre böyle bir servetle başa çıkamadı. Ama ben hala iyiyim. Yavaşça çizmek mi? Ben öyle istemiyorum. Orta tempo bana uygun. Bense hızlıyım. Size ne için savaşacağınızı göstereceğim. Zaman geldi. Çikolata şeker makinesi. Hadi başlayalım. Bir fikrim var. Kendime biraz şeker alacağım. Önemli olan kimsenin fark etmemesi. İşe yaradı. Onları almak için geriye kalanlar. Ne? Neden düşmüyorlar? Hadi. Aa, her şeyi mahvettim. Birisi şeker mi yiyor? Ay, size öyle geldi. Acele etmem gerekiyor. Her şeyde ilk ve en hızlı olmaya alışkınım. İşte sadece çizmem hiçbir şekilde ortaya çıkmadığı bir şey var. Bir tane daha yapalım ve bir tane daha.
Önemli olan konsantrasyon. Bir dakika, geliyorum. Çizgiyi arkasına çizgiyi, tamam, dikkatlice. Andy, biraz daha hızlı olabilir misin? Bu çok oldu artık. Oh, hayır. Hepimiz yakında beklemekten öleceğiz. Kabus resmen. Bunu ben istemedim. Yuttunuz mu? Parmağımda kolayca oynattım sizi. Ben değilim ya, tamam korkmayın. Aptal şakalar, neredeyse kalbim duracaktı. Pekala, konuşmayı kes. İşte bu benim. Bu bir saçmalık. Ee, bu da olmadı. Başkalarında ne var bakalım. Bakın kaç tane resmim var. Ve hepsi olmadı. Neden? Bundan kesin bir şey seçebilirsin. Buldum. Saymak bana yardımcı olacak. Ve o benim kazandığımı söylüyor. Bütün şekerler benim. Çikolata ağızda eriyor resmen. Bu hiç adil değil. Bu kurallara göre değil. Sanırım benden bir şeyler bekliyorlar. Aa tabii ya, ödül. Şimdi onu çizeceğim. Tadam! Kedicik. Bakın ne kadar tatlı. Hayatım boyunca bunun hayalini kurdum. Buraya gel bebeğim. Yakında sana bir sahip olacağız. Keşke ona dokunabilsem. Ben de. Yakında kim olacağını öğreneceğiz. Çizin. Hazırız. Herkesi yenmem gerekiyor. Başlamak için sarı bir beden çizeceğim. Şimdi gölgeler eklemeliyiz. Neredeyse kulakları unutuyordum. Kuyruğu da. Pekala. Şimdi çok benziyor. Ne var orada? Hayır, ne oldu? Resmim mahvoldu. İşte. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bir fırça alıp üzerimde bir çizim yapacağım. Ben aslında gerçek bir kediyim. Bu garip. Garip mi? Evet, sadece yaratıcılığımı kıskanıyorsunuz. Tabii ki hayır. Kendi parlak fikirlerim var. Elimi tutup böyle daire içine alacağım. Kedinin yüzü çıktı. Gövdeyi, kuyruğu ve bacakları da bitirmek kaldı. Harika çıkıyor. Şimdi kendi ve sevimli gözler gerekiyor. Burnuna ve ağzına ihtiyacı var. Bence gayet iyi gidiyor. Gerçekten fena değil. Aferin Kate. Ama daha iyisini nasıl yapabileceğimi biliyorum. Bu plan kesinlikle işe yarayacak. Ne güzel bir balık. Böyle bir şeyden hiç kimse vazgeçemez. İçini biraz boyayalım. Şimdi daha fazla beyaz ekleyelim. Sadece sırrımı kimseye söyleyemem.
Pekala dostum, resimlere bakalım. Aa, bitti mi? Harika, ben de şimdi bitirdim. Çizimim tam üzerimde. Etkileyici mi? Hmm. Orijinal, iyi bir fikir Mary. Lily, bu da ne? Hiç kedi yavrusu gibi görünmüyor. Aa, neyse, hoşuna gidecek bence. Neden bahsettiğini anlamıyorum. Buraya daha iyi bakın. Kazanan açıkta. O haklı, bu en iyi iş. Teşekkürler. Ama görünüşe göre yavru kedi bundan hoşlanmıyor. Sen ne diyorsun? Ne istediğini biliyorum. Garip bir şeyler oluyor. Yavru kedi Lily'yi seçti. Başardım, biliyordum. Harika. Onu bana hemen verin. Ne kadar tatlı. Sana sarılmak istiyorum. Onu ben tutabilir miyim? Tabii ya Kate, alsana. Ben de ona yemek hazırlayalım.
Hey!
Hey, bu senin için bebeğim. Umarım bu balığı sever. Evet, yiyor. Çok şirin. Harika. Bitireceğim ve size döneceğim. Neden bu kadar çok tuvalet kağıdı var? Güzel soru. Muhtemelen bu senin ödülün olacak. Dolar tamamen farklı bir konu. Bunun için denemeye değer. Eminim böyle ödülü kesinlikle kullanacaksınız. Ama onu elde etmek kolay olmayacak. Çok acıtıyor. İyi ki yanımda koruyucu bir miğfer getirdim. Neden bu kadar giyinmiş olması garip. Şimdi öğreneceksiniz. Ay, önümden tuvalet kağıdı az önce uçtu. Neyse, sorun değil. Sadece becerilerimi kullanacağım. Of ya, kalem kırıldı. Ne kadar kötü bir zamanda. Ama bende daha büyük bir tanesi var. Bu arada kendimi savunmaya yardım edecek. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksınız? Aa, başım. Ben bir şeyler yedim galiba. Emma yarışmadan çıktı. Bizim için bu iyi. Bitirme zamanı geldi. Durun. Resimlerinizi bekliyorum. Nasıl isterseniz. İşte benim. Bu hiç gereken değil. Emma nerede peki? Hemen geliyorum. Bu gerçek bir mumya. Kendimi kötü hissediyorum. Hemen kendinizi kurtarın. Neden herkes böyle bağırıyor anlamıyorum. Çizmemi henüz gösteremedim. Aferin Emma. Bu senin. Gerçekten mi? Çok teşekkürler. Yakaladım. Görünüşe göre duyamıyorlar. Gördüğünüz gibi resim yapan sadece hayal gücünü mükemmel bir şekilde geliştirmeye kalmaz, aynı zamanda neşenizi de yükseltir. Umarım challenge'ımızı bunu sana kanıtlamıştır.